Ahmet.
Ha.
Kuzum gel sen de deneyelim. RGB al yine, RGB miydi?
RGB değil.
<laughs> Hadi
<laughs>
RGB led.
hadi.
Sen sapıyorsun eşofman RGB led.
Ne? Dur oğlum dur, onunla değil. Ya ona değil, roket roket. Oğlum senin bana ateş etmen lazım. Şeyi kapat.
Tamam dur dur.
Dur Ahmet bekle, vurma dur. Ya dur.
<laughs> Bilmiyordum ki kapattı. <laughs> Kapattığını bilmiyordum.
Dur.
Evet.
Aa başladı mı? <laughs>
Ama ayıp. Yaptığın ayıp senin. Senin yaptığın çok ayıp.
Ya ne oluyor? Bir dakika dur.
Yere stick koyma sen de.
Kim? <laughs>
Gel gel.
Nerede o göt kaçan?
Gel buraya gel. Bir bomba atayım kafana, gel buraya.
Lan deveye niye vurulmuyor?
<laughs> Kapatmış mı göt veren?
<laughs>
Yemedi ki. Kapattı hemen.
Sıkmasaydın bana bırakacaktım.
Tamam aç hadi aç, tamam sıkmayacağım.
Deveye bak. Ne yapıyorsun oğlum?
Ya aç, aç da biraz zıplatayım şunu.
Görev yapacağız şu an. Şu an görev yapacağız.
Ne oluyor? Sana ne? Ben arkadaşıma sıkıyorum.
Aynen bir kere sıksana.
Eline al. Eski.
<laughs>
<laughs>
Polis amcalar bir gelsene de bir şey konuşacağız.
Abi ya. Aa dur. Ne oldu? Arabanız patladı. Ahmet bana sık, bana sık.
Aleykümselam.
Havada vuracağım roketi. Ana. Dur.
<laughs>
<laughs> Dur.
Biri de çıkarmıyor beni.
GTA 5'te roketi havada vurmayı deneyeceğim. Dur. Ne yapıyorsun lan? Dur bekle dur.
Bak şu gün
Ahmet gel. Ahmet. Ahmet.
Ha.
Kuzum gel sen de deneyelim. RGB al yine, RGB miydi?
RGB değil.
<laughs> Hadi
<laughs>
RGB led.
hadi.
Sen sapıyorsun eşofman RGB led.
Ne? Dur oğlum dur, onunla değil. Ya ona değil, roket roket.
Ha bu da roket, bunda ne?
Tamam al.
Dur bir dakika. Şimdi dur, one minute.
<laughs>
Hadi be yarak.
Dur hadi bir. Yere ateş et. Oğlum senin bana ateş etmen lazım. Şeyi kapat.
Tamam dur dur.
Dur Ahmet bekle, vurma dur. Ya dur.
Bilmiyordum ki kapattı. <laughs> Kapattığını bilmiyordum.
Dur. RGB havada vuracağım. Uzağa git, uzağa git Ahmet.
Tamam.
Bak şimdi dur. Sen beni hedef al. Ya karşıma geç, karşıma geç.
RGB'nin ne amına koyayım ya.
Oraya karşıma geç.
<laughs> Bozdun ama psikolojimi.
Aa, neydi adı neydi? Bekle. Dur.
RPG.
Bak RPG. Ben sana sıkamıyorum ama.
Vuramıyorum ki, kapatmış.
Kuzum açsana.
Bir şey yaptırmayacak ki, kapatıyor illa.
Ha tamam pardon.
Oğlum beklesene, açtıktan sonra yap.
Pardon pardon tamam. Tamam gel. Daha ne yapıyorsun?
Dur be yarak.
<laughs>
Hadi hadi bak.
Dur bekle bekle dur. Ateş edince et deyince et. Elime nişan al, elime nişan al. Bak tam tabancama nişan al.
Aldım.
Tamam aldın mı?
Tamam aldım.
Bekle. Ben
<laughs> <laughs> Çıkarken onu da göremiyor kanka. Çok komik oluyor.
<laughs> Çok zevkli oluyor.
<laughs> Dur bir dur. <laughs> Ben de biliyorum zevkli oyun. Bekle gel.
Tamam tamam hadi.
Ahmet.
Ne yapacağını yap bakayım hadi.
Neredesin ha?
Bak şimdi dur.
Sıkma. Ha.
Bak kafama nişan al.
Aldım elini.
Bana değil, bana değil.
Bak elini al. Bir. Elime nişan al elime. Bak bir.
Aldım.
İki. Ya.
Ya rahat durursa alayım kanka. Rahat dur ya.
<laughs> Tamam tamam bıraktım bıraktım.
Ya.
Vallahi bıraktım lan tamam.
Ahmet gel. Bak o direğin oraya git. Ha orada. Ya.
Ahmet'i bıraktım ama.
<laughs>
<laughs>
Ya bir şey yapacağım dursana.
Harbi kanka bırak da yapsın lan. Ben de merak ettim.
Dur.
Tamam tamam.
Ahmet şu direğin oraya gel. Ya.
Suçum var kanka, suçum var. <laughs>
<laughs> Hayatta küstü bu sefer. Bu
Ya
Ya.
sefer garanti küstü hayata.
bir daha yaptırmazsa bırakacağım.
Ya dur dur bak.
Kusura bakma yani. Haydi.
Gel yakınlaş bana, bana yakınlaş, ateş etme. Dur bekle. Elime, tam elime nişan al. Bak bir, bak bir, iki, araba bir, iki, üç.
Ama elinde. Ya araba ezdi kanka. <laughs> Kusura bakma ya. <laughs> Ya
Ya kuzey.
gel Aydın.
Ahmet dur.
Hemen dur dur hemen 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 hemen.
Dur bak 1 2 3.
2.
Ay pardon dur gel. <laughs> 1 1 2 3.
Aydın mal mısın? 2 3.
Ananı satayım <laughs> olmadı.
<laughs>
Ahmet, Ahmet bir daha roket at bana.
Gerek.
Bekle dur dur bekle.
At.
Mermim kalmadı.
Bekle dur. Ben biraz uzağa gideceğim.
Mermim kalmadı.
O roket gelene kadar şey yapmam lazım. <laughs> At at.
Ya yerden kaldırmayacağım. Onu istiyor bak.
Dur.
<laughs>
Tamam Aydın'a ben de atıyorum oğlum roket.
Bana niye atıyorsun?
<laughs> Ahmet neredesin? Ha, sık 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 roket at. Bana roket at. Ananı satayım vuramadım. At.
Şu arabayı durdur arabayı.
Bir.
Ananı.
<laughs> Abi yine giren bana giriyor ya. <laughs> Çocuk.
<laughs>
Çocuk götünü de alayım. <laughs>
Vurdum. <laughs> Abi bana at. At.
Tut.
At. Ananı. Vurulmuyor herhalde ya.
Çok zevkli.
Yeter de yeter.
Ahmet at bakayım. Bana at bak.
<laughs> Kanka kafama patlayan mermi atıyor. <laughs> Sonra yeter yeter diyor.
<laughs>
Aydın. Bak sana bulaşmıyorum bak.
Bana ne?
Sen kaşındın ama. Sen kaşındın kardeşim.
Ahmet at.
Sen
Ahmet at.
Tut tut tut
kaşındın ama sen
At.
karşıyım tut tut.
At.
kaşındın.
Buran.
At. Ananı. <laughs>
Kanka tam kafana doğru atıyorum, eline atıyorum yani. Tut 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 tut.
Tamam.
Ha, bu devoymuş. Dur bu devoymuş, bu olmaz.
Ahmet at. At.
1, 2, 3.
3.
Kapatmış ki.
Ya Ahmet.
Ha?
Şu karşıya doğru, arabaya doğru roket at bakayım.
Hangisine?
Şu önümdeki araba var ya. 1, 2, 3 at. Ananı. Yok abi çok hızlı gidiyor. Yere doğru at bakayım. Bana yere doğru at. Aa.
Sen at bakayım, bir de ben vurmayı deneyeyim.
Dur. Atıyorum. Bak yanına. Ne oluyor?
<laughs>
Dur dur. Aa, bak bak.
Ya at Aydın.
Dur bayarak kaldırmıyordum yerden ne güzel.
At Aydın.
<laughs> Bak yanına atacağım.
At at Aydın at.
Yanına atacağım, sen onu vurmaya çalış.
Tamam at.
Ya.
Roket at salak.
Ha roket ha.
<laughs> Onu niye atıyor?
Ha. RPG varmış lan bende.
<laughs>
Dur. Atıyorum.
At.
Ana ya bu şey mi hiç?
Olmadı. Bir daha at.
O amına koyayım.
Bir daha at.
Bir RPG levelim yetmiyor.
Sekti, yerden sekti. At at bir daha at.
<laughs>
<laughs> Ya bana deve kestirme diyor bayram olmadan illa.
Bu deveyi mahvediyor.
Ay öldüm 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 öldüm. Ay öldüm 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 öldüm.
<laughs> Ne oluyor?
Ay öldüm öldüm.
At at at. At Ahmet.
Ay roket sıyırdı.
Ahmet. Dur.
Ay roket sıyırdı.
Şu araba at.
At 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 Aydın. At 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 at.
Bak arabaya at, arabaya at.
Roket at. Roket.
Roket at.
Roket at Aydın. Roket at.
Atıyor bir. Onun
<laughs>
bayılttı.
Ne oldu lan?
<laughs> Bayılttı. Roket atıyorum Ahmet.
Neredesin dur bakayım. At. At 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 at.
Bak karşıdaki polis arabası atıyor. 1, 2, 3.
Tamam.
Olmuyor değil mi?
Bir tane daha at.
Vay ananı. Bir daha atıyorum.
Yakaladım.
Yakaladın mı?
At. Bir tane daha at.
Attım. Yok.
Atarken 1 2 3 de. Çabuk at çabuk.
1, 2, 3.
Yok yakalayamadım.
Ha.
Çok hızlı gidiyor.
Değil mi? Aa.
Çok hızlı gidiyor. Yakalanmıyor.
Polis abi.
Görev alacağız mı? Ha? Görev alacağız mı? Alo.
Alırız.
Alalım mı?
Alalım gidip. Baydı beni.
Ay.
Vallahi mı? Baydı mı harbi?